Evet arkadaşlar, bugün Pusat'la birlikteyiz. Pusat ses ver.
Evet, ben pusat.
O benim kuzenim sayılır. Hani kuzenim zaten.
Bayağı
Yok, yirmi tane falan var galiba. Ben öyle baktım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün speedrun yapacağız. Tabii o beni dövmeyecek. <laughs> Ee, bayağı ilerleyeceğiz. Nether'a gitmeye çalışacağız. Tabii yıkık portal görürsek. Pusat yeni...
Yapmaya gidiyorum.
Tamam, yine kötü bir biyomda doğduk ama köy var. Hem de çok büyük.
Tamam Ediz, tamam beni doğduğun yerde bekle.
Tamam bekliyorum. Zaten çok yakınım şu an.
Yapmadı açık. Açık mı?
Şu anda Pusat da dünyaya geliyor. Ah, Pusat oyuna katıldı. Pusat niye polissin? Ha doğru ya, karakterin yok. Merhaba. Pusat beni takip et. Köyde tahta alırız. Şu minik ağaca gerek yok. <laughs> Minik ağaç derken. Dünyamıza başladık arkadaşlar.
Köyden bayağı bir saman toplayıp
Pusat golemi beraber öldürelim. Yani ben öldüreyim, paylaşalım.
ve köyde ekmek yapabiliriz.
Evet köyde sonuçta son... <laughs> Ama havuç...
Eğer köyde saman olmazsa isterim.
Havuç, havuç, havuç dedim, havuç çıktı.
Ediz avuç. Evet.
Ne? Ah. Şöyle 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 şöyle.
Eşyalarımı
Tamam. Aa sandık.
Zafer kapışı yapıyorum.
O Pusat sandıkta iki tane zümrüt çıktı. Bir tanesini sen al.
Ne yapacaksın Ediz zümrütleri?
Ne?
Aa!
Köylülerde takas yaparız.
Tamam. Ediz şunu aldım.
Eşya alırız.
İşimize yarar mı bu? Ağaç ekim için.
Hı hı. Yok, işimize yaramaz. Ama bilmiyorum ki. Pusat, Pusat dur. Hepsini ben aldım, dur. Sen buna kendine bot ayakkabı yap. Dört tane var. Ayakkabı yapabiliyorsun. En azından sonuçta zırhımız olur.
Bedava yapmayacağız.
Evet, hiç. Sen bir hiçsin. Ama arkadaşlarınıza sakın öyle demeyin.
Çalışma masası.
Yok dostum, çünkü tahta bile elde edemedim. Şimdi elde ediyorum dostum. Şöyle sekiz tane toplamam gerek. İyice nefesini içine çek, bence yok ol.
Ediz
<laughs> Şöyle olsun, nefesini içine çeke çeke yuvarlak bir şey oluştursun ve yok olursun. Tamam, ben buradan beş tane çıktı, o zaman buradan da on tane oluyor ama ben sekiz tane toplayacağım.
Evet, bu arada modernleşmiş kameralar video şeyleri nasıl biliyor musun? Turuncu böyle bir ekran.
Hı.
Böyle turuncusun bu. Öyle bir iyi ki.
Evet. Ah, sekiz tane oldu. Şunu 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 koy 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 koy. Sonra ben çalışma masasını yaptım. Senin yapmana gerek kalmadı. Şöyle ortalığa bir yere koydum. Şöyle taş. Şu anda evi soyuyoruz arkadaşlar. Ama siz gerçekte sakın böyle bir şey Çünkü ben küç- küçüklüğümde yaptım ve pişman oldum. Arkadaşlarımın eşyalarını çaldım çünkü pusat. Ne olsun? Pişman oldum.
Dün dün. Bir dakika. Ediz. Bu nedir?
Ne nedir?
Ediz.
Ne? Ha, o yeni çıkan sandal. Şu anda siz görmüyorsunuz. Ben pusatın ekranına bakıyorum. Ama onu yapmak e, başka bir world'da oluşuyor. Yani dünya. Böyle şunu kazmayı unuttum. Sen niye benim dikkatimi dağıttın? on altı tane bize yetiyor arkadaşlar. E, baktığıma göre on altı tane oyunculara tam yetiyormuş. Eşya ve fırın yapmak için. on dört. Şu ikisini de kazdım. on beş ve on altı. Tamam. Abi ben niye bunları şey yapıyorum ki? Al şunları gitsin. Yani <laughs> çöplerim bunlar. Şimdi burada. Ee,
Ediz bu arada tahta yaparsan sadece ka kazma yap çünkü hemen taş devri yaparsın.
ee.
<laughs>
<laughs> Oo, demir golem.
Demir golem.
Umarım iki tane vardır. Çünkü bayağı demir elde etmiş oluruz.
Ediz demir golem demir derim demir golem derim.
Tamam, gel buraya. Seni biraz öldürmek istiyorum dostum.
Sen bir derim.
Ne, ben dürüm değil miyim? Şu karaktere de bir bakın.
Golem slash golem sen derim değilsin.
Ne? Ben öyle değil miyim? Tamam, şimdi öyle de bana. Beş tane çıktı, harika. Beş tane çıktı.
Kalkan mı yapalım kılıç mı?
Kalkan yapalım, geri kalanında iki tane kılıç yapalım. Ama bir tane kalkan yapabiliriz, onu söyleyeyim.
Ediz kalk. Kaç tane demir?
Oh, demirci.
Ha?
Demirci, demirci. Demirciden e, bayağı.
İnşallah demir çıkar. Çok çok çok.
Sonuçta demirci adı o. Bu ne ya?
Altın çıktı.
Evet, bu altın hiç önemli bir şey değil. Nether'a gitmediğimiz sürece altın hiçbir şey işe yaramıyor.
Ama biz Nether'a gittiğim zaman bir sürü altın dünyası yaşarız.
Pusat yani bu ne ya? Bu demirci ne biçim bir demirci ya? Çok üzüldüm şu an. Şu lavlar da azmış ya. Ak ak ak.
Sleeping time. Sleep, sleep, sleep.
Burayı yak.
Es sleeping time.
Pusat nasıl söylüyorsun bunu ya? Neyse boşver. Aa, sandık.
Elif dünyanın en iyi evi.
İçinden patates çıktı. Onu ben yapacağım.
Buraya hiç hırsız giremez. Hırsız eğer girir, eğer, eğer girmeye çalışırsa kameralar kamerayı çeker.
<laughs>
Çok girer mi?
Yani <laughs> girer diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ve köylü kafasını merdivenlerden o. Du, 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 du.
Ben şu anda köyü soyuyorum resmen.
Ediz, burada neden yosun var?
Bilmem ne. Aa, sonsuz su yapmak için. Mesela sonsuz suyun yapmanın e, amacı yosun koyacaksın, sonra kıracaksın son, sonsuz su. Çıkıyam tamam yam. <laughs> Çok hızlı söyledim.
Çıkın
<laughs>
Çıkın.
Sonra iki tane atak alıyorum.
Gece gece gece. Dem demirci de altın ne alaka?
Aa.
Ediz o batı.
Zombi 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 zombi.
Ediz.
Zombi. <laughs> Abarttım. Aa, sandık. Bre. Ben niye böyle yapmıyorum? <laughs> Hepsini yuttum. Neredeler?
Ediz sonra bir anda Ediz sonra bir anda kazarken netherite buluruz.
Aa, buradalar buradalar. Köylüyü öldür. Aa! Pusat yardım et bana.
Ediz yeter artık.
Ne ne? Zümrüt.
Bağırıyorsun sürekli.
Pusat, tamam ikimiz de bağırmayalım, anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Pusat biraz sesini kıssan mı? Oyunun oyunun. Aa! Pusat bence sen kıs, benim sesim duyurulunca.
Altı
Hani benim videom ya. Oğlum sen hiç YouTuber'ların arkadaşı gibi değilsin ha. Oo, kömür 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 kömür. Pusat sen neredesin bu arada? Hı. Benim yanımda bilir misin? Ha.
on tane demir buldum. on tane demir dünyası yaşadım. Bu neyden yapılıyor?
Sen mi? Sen mi? O demirden yapılmıyor ki. O daş. Normal daş.
Daş mı? Daş.
Pusat demir beyaz olur efendim. Sen Minecraft öğretici yerine gir bence. <laughs>
<laughs> Öyle bir yer var mı?
Evet. Minecraft'ta öğreniyorum işte.
Ediz köyde hiç saman yok.
Saman mı? Ben hemen buldum kardeş.
Saman ya.
Bulmamışım.
<gasps> At!
At mı?
Neyse güzel. O demirci!
Bre. Pusat onu ben soydum, görmüyor musun? Lav akıyor. <laughs> Beni çocuk anlamıyor ya. Tamam Pusat düzgün davran. Pusat gel şimdi bu köyden ayrılıyoruz. Ee, madene gidiyoruz. Pusat sen öyle taş eşyalar yapmadın mı? Ay yapsana o zaman. Bu arada benim canım azalmış.
Selam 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 selam.
Çalışma masam. Çalışma masam yok.
Hayır, yanımda Technoblade var. Yanımda Technoblade var.
Ediz.
Technoblade'ı öldürdüm. Neden seni takip edeyim Pusat? Bir yere mi gidiyorsun?
Evet.
Aa maden. Madene mi götürmek istiyorsun beni?
Hı hı.
Aa teşekkür ederim, ben orayı gördüm de aklıma gelmedi. Pusat bu arada yanında testere var. Taşları normal şeye dönüştürebiliriz.
El bu arada benim kazmam var.
Benimki de var.
Ama sadece demir kazamam.
Pusat bak şurada koskocaman bir mağara var. Koskocaman.
E, taş kazma demir kazar mı?
Taş kazma.
Açtı.
Evet.
Üç tane açtığım gitti.
Bende e, havuç var. Sende var mı? Yok mu?
Hiçbir yemek yok.
Gel.
Kendime bot yapacağım da benim çalışma masam yok.
Pusat al ekmek.
Sağ ol.
Patates de al.
Ekmek bana, beni bayağı bir doyurur. Oo, bunları pişiririm. Dur kendime
Pusat e, madende pişirirsin. Gel madene gidiyoruz. Büyük bir maden gördüm.
çiğ yiyeceğim. Hayır hayır.
Aa bu ne? Burası neresi? Ha. Ha. Küçük bir madenmiş.
<laughs> Çok tatlı.
Hadi hadi Pusat buraya gel, buraya gel.
Madenmiş. Ah, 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 neredesin Ediz? Ha buradaymışsın Ediz.
Elime balta aldım. Ne olur ne olmaz.
Dürbün alsak mı?
Ya Pusat yaratıcıya dönüştürmeyeceğiz, anla bunu.
El...
Pusat havada blok.
Dürbün nasıl yapılır? Oha!
Havada blok. <laughs>
Aa, orada blok mu yok?
Sen nasıl düşmeye başardın? <laughs> O kadar koskocaman su var. <laughs>
<laughs> Suyu görmedim.
Ah.
<laughs> Çok dalgınım.
Pusat gel, gerçek bir maden bulduk sonunda. Pusat. Pusat düzgün davran lütfen.
Ediz burada dünyanın en küçük madeni.
Pusat iki tane şey yaptım.
Ediz.
Şöyle şunu, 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 şunu.
Oha. Ekmek. Ekmek. Dört açtım.
Umarım demir buluruz. Pusat burası küçücük bir madenmiş.
Ben biraz tat.
O yüzden taşınıyoruz. Abi güzel bir maden bulduk derken bu mu çıktı ya? Pusat uyuyalım mı?
Evet.
Gel sana yatağını vereyim. Ee, al. Benimki de zaten aynı.
Ediz şöyle bir video görmüştüm.
Ne?
Ee, eğer küçük bir madende çok küçük madenin en altına kazarsak büyük maden görüyormuşuz.
Öyle bir şey tabii Pusat. Onlara inanma. Hadi yat. Yat da gündüz olsun.
Benim yatağım yok.
Verdim ya sana envanterinde. Ya Pusat şöyle davranma. Bu videoyu kızlar da izliyor sonuçta. Pusat bu arada on iki dakikadır oynuyoruz şu an.
Bu gece boyunca uyanıyor. Bismillah.
Allahu Ekber. Allah Ediz camiye gidelim mi?
Şunu alalım.
Ezan okunuyor. Köyde cami vardı bir ara, oraya gidelim.
Ya pusat hayır dalga geçme.
Dalga geçme.
Hii, yanmış zombi. Baş düşman.
Oha Ediz şuna bak.
<laughs> ee, şey e, düşmanlar sürüsü gelmiş. Oo pusat kocaman maden gördüm. Maden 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 değil maden. <laughs>
Ali benim benim sözlerime bak sen.
Maden. <gasps> Creeper.
Of abi. Keşke Creeper güneşten yansaydı ya.
Eyvah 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 eyvah. Öyle bir şey olsa e, dünyanın her şeyini bozardı. Burada su var. Ben nasıl bir döngüye girdim?
Bal kaba, bal kaba, bal kaba, bal kaba.
Pusat bana yardım et.
Nerede?
Aa tekte öldü.
Aa ismini gördüm. Geliyorum.
Benim dostlar kardeşim.
Ez beni operatör yapar mısın?
Nedenmiş?
Ölürsem senin yanına ışınlanacağım.
Tamammış. Bekle. Ben envanteri koruya... Evet yaptım. Az kalsın yaratıcıya dönüştürüyordum bu arada. Valla. Tamam sen madenden çıkalım. Çok büyük bir maden gördüm. Hadi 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 hadi. Bu değil bu arada arkadaşlar. Şurada kocaman bir maden vardı.
Ediz her sonunda senin şu yakışıklı tipini görebildim.
Şunu. Hmm, telala. Hmm, telala. Hmm, telala.
Ay götüm yanıyor.
<laughs>
Yani gerçekten yanıyor.
Tamam.
Neden yanıyor ya?
Bu saat burada büyük bir maden olması gerekti. Ben gördüm. Gördüm. Gerçekten büyük bir maden gördüm. Ne bakıyorsun?
Seni kokluyorum anlamak için.
Hadi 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 hadi. Sonra çok geride kaldım, bunu söyleyeyim. Abi ben maden görmüştüm. Neredeydi ya?
Ben sana şey demiştim ya.
Işınlanıyorsun değil mi?
Michael is real. Michael is real.
Michael mı?
Evet. Michael is real. Michael is real.
Aa merhaba. <laughs> Seni görmedim.
Merhaba, merhaba.
Merhaba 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 merhaba. <laughs> Zaten YouTube'lar...
Michael is real.
Oo! İskelet iskelet iskelet. YouTuber'ların en öldüğü canlı.
Biz bunu yenmeyiz lan. Uçuyor çok kolay. Uy çok zor ya.
Hii, bir tane daha iskelet. İşte bu yüzden <laughs> çok fazla çıkıyor.
Ne alaka ya cam iskelet?
Koş. Ben burada atım yokken kullanamam.
Evet bak şimdi. Alttan gelecek, ben de üstüne atlayacağım ve onu öldüreceğim.
Pusat o suda yüzüyor.
Su... Acaba Ediz Minecraft'ta su iskeleti diye bir şey olsaydı ne olurdu?
Aa pusat büyük bir maden gördüm galiba, büyük bir maden.
Ne? Maden mi? Maden mi?
Maden.
Köy!
Köy mü nerede? Bizim gittiğimiz köy.
Ağaçmış.
Ay yok artık. Ağacı nasıl köye benzettim bu saat? Bu ilk kez YouTuber'dan duyduğum bir laf.
Belki dağmış.
Bak uyduruyorsun bunu biliyorum.
<laughs> Uyduruyor.
He he.
Her senin bu senin çirkin tipini görüyorum.
Ya var ya <laughs> bu saat beni utandırıyorsun.
Seni gibi utandın mı?
Oo işte bahsettiğim büyük maden galiba. Bu değil. Abi biz büyük maden bulamadık değil mi bu saat?
Evet, diğer yaprakları neden yeşil yani?
Çünkü daha derin değil. Bu saat ben şöyle bir yarık istiyorum. Yarık.
Yerin içinde of elmas bulmamız.
Evet yüzde doksan dokuz. Ama bizim sonuçta demir kaz kazmamız yok.
Çünkü o yere bayağı bir düşürüyor.
Evet.
Artık lava atlarız. Taşı atlarız.
Oo, bal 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 bal.
Bal bulduk.
Arı vız vız vız.
Yaşadık. Yaşadık. Ama ne yapacağız?
Hayır ben niye bunu kırdım?
Michael is your name. Michael is your name.
Bu arada benim şeyim kırılacak. Hii, bu saat bana kızdılar bunlar. Dur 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 dur. Abi ben de bir arı olacağım merak et. Ha bana geliyor.
Gelirse bana Aa öldürdüm.
<laughs> Pusat bana yardım et Pusat.
Ediz beni hep sokmadan öldürdün. Beni sokmadan öldürdün.
Vurdu bana vurdu bana.
Zehirleniyorsun. Ediz ben daha zehirlenmedim. Çünkü
Gel buraya senden intikamımı alacağım. İşte bu. Teşekkür ederim Pusat sen de vurduğun için.
Çünkü bayağı bir canını azaldı. Annem dört, dört canım vardır.
Evet. Bekle benim havuç almam lazım. Sen çok da atlıyorsun gibi değil bana. <laughs> Pusat büyük maden galiba. Umarım büyük madendir.
Domuz seni takip ediyor.
Takip etsin. Aa, aa elinde havuç var ya ondan. Şimdi fark ettim. Pusat büyük maden değilmiş bu arada.
Domuz aşağıya düşüyor.
Böyle bir domuz. Ne olur benden git.
Hadi beslesene domuz.
<laughs> Hayır.
Domuzu.
Beslesek de bizim olmuyor köpek gibi.
Ama kedi oluyor. Papağan oluyor.
Ya.
Ayı oluyor.
<laughs> O, ay.
Kutup ayısı oluyor. Kutup ayısı oluyor.
<laughs> Bu e, kutup ayısı var da normal ayı yok. Gerçekten Mojang niye kutup ayısı yapmış da normal ayı, yap ayı yapmamış? Değil mi Pusat?
O Ediz neden biliyor musun? Orman bulduğumuz zaman orman içinde oh be yaşadık dediğimiz zaman ayı çıkarsa
<laughs> Ayı. <laughs> Önümüze ayı çıkabiliyor. <laughs>
önümüze ayı çıkabilir.
Önümüze ayı çıkabiliyor. Önümüze taş düşebiliyor.
Daş.
Nerede?
Sen neredesin? Ha, oradasın. İsmini gördüm.
Neredesin? Neredesin? Michael S. Michael S.
Şunu da kırdım mı? Şunu da kırdım mı? Şunu da kırdım mı gidiyor. Şunu da kırdım mı gidiyor.
E sen Ankara'da mısın?
Şunu da kırdım mı gidiyor. Şurada mı kırdım gidiyor. Gitmedi. Efendim efendim efendim.
Neredesin?
Burada değilim.
Şu beyaz çiçeklerle tohum yapacağım.
Yes, kırıldı, tamam. <laughs> Amacım niye kırmak bilmiyorum.
E suyun var mı? Hayır.
Ne suyu, ne alaka? Gerçekten mi istiyorsun?
Evet. <laughs> Hayır. Gerçekten. E çalışma masan var mı?
Var.
Var mısın?
Yanıma gel.
İsmini göremiyorum daha.
Yanına ışınlanayım.
Ben senin yanına şimdi.
Al. Sonra geri gel. Onu al, sonra benim yanıma ışınlan, tamam mı?
Tamam ya.
Ya ne gıcıksın. Aa, o ne o ne o ne? Bir daha gördüm, maden galiba. Bu bizim gittiğimiz yer mi? Umarım öyle değildir. Dun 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 dun.
Bundan da alayım Mojang. Ay yapmamış işte.
O çok saçma bir olay. <laughs> Böyle bir şey yapmış olamaz ki. Mojang başka bir şeyle yapmamıştır.
Michael, my dream is
Hmm. Abi biz hala maden bulamadık. Bu saat bu video ne kadar ilerleyecek? Bu saat başka bir biyoma mı gitsek?
İki saat sonra.
Bu saat biz başka bir biyoma mı gitsek?
Biyolog.
Hayır, biyom biyom hani dünya var ya, world. Abi şu Mete'yi çağırsam mı? Mete nerede? Aa, Mete oyundan ayrılmış. Bu saat sen oyundayken ben seni oyuna davet edebiliyorum. Çok saçma. Bu saat oyundayken ben seni bu saat, e, davet edebiliyorum. <laughs>
Ne alaka? Ediz.
Maden buldum. Maden buldum. Şurada aralıkta bir maden var. Bak görüyor musun? Şurada, şurada, şurada. Orada, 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 orada. Şuradan atla.
Söyle
Hemen, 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 hemen. Şurası maden mi?
Domuza da söyle, o da bizde maceraya çıksın.
<gasps> Abi şaka mı bu? Bekle, benim e, atlayacak yünüm var. Tamam, yün koy. Ee, normal atlayış gibi oldu. <gasps> Pusat yanıma ışınlanma, dur. Dur, sakın ışınlanma gerçekten. Tamam, şimdi ışınlanmıyor. Işınlanma.
Bekle.
Tamam, şimdi ışınlan.
Et pişiriyorum.
Et mi pişiriyorsun?
Çok yavaş pişiyor.
Et mi pişti Pusat? Ben burada can topluyorum.
Neden? Nasıl pişiriyorum peki?
Normal pişiriyorsun.
Tahta eşyalarımla.
Ne, neden?
Benim tahtam yok çünkü.
Kömürün...
Benim gitti.
<laughs> Oo, çok tuvaletim geldi.
Neden? Neden?
Arkadaşlar burada video kesiliyor. Aşırı derecede geldi. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Devamı gelecek.